Herkese selamlar.
Sen.
Ben Ece.
Ben Çağatay.
Ben Rabia. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz ve sizlere minik bir vlog çekeceğiz.
Ya.
Okulu tanıtacağız birazcık. Tam da tercih döneminde işinize yarar, eğlenceli, keyifli bir video olur diye düşünüyoruz.
Evet, biz
Şimdi gidiyoruz. Bugün çok sıcak hava.
evet.
Boğaziçi'ne gelirseniz bu yoldan mutlaka ineceksiniz zaten.
Ne dersleriniz olduğunu özellikle.
Evet. Umarım bu arada sıralamalarınız çok iyi gelmiştir. Umarım tercih döneminiz de çok keyifli geçer. Manzarayı göstereyim birazcık. Çağatay, burayı tanıtmak ister misin?
Evet, burası Petekler. Burada birçok Boğaziçi'nin anısı vardır kesinlikle ve burada arkadaşlarınızla gece oturabilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Hatta bazen geçerken burada hoparlörle müzik açıp dans eden insanlar görebilirsiniz.
Burası Mühendislik Fakültesi. Burada hangi bölümler var? Makine mühendisliği olduğunu biliyorum, endüstri olduğunu biliyorum, bir de inşaat olduğunu biliyorum.
Aynen. Elektrik ve bilgisayar kuzeyde.
Evet, şimdi yürümeye devam ediyoruz.
Hı hı. Ve sadece mühendislerin değil, diğer alanların da dersleri burada oluyor.
Selamlar. Güney Çimler'e geldik. Burası rektörlük binamız.
Hı hı. Burası TB Temel Bilimler Binası.
Ayrıca yeni web sitemizde belki incelemişsinizdir. Gerçekten çok güzel oldu. İncelemenizi tavsiye ederiz Kant Akademi koçları. Ve ayrıca Kant Akademi Boğaziçi kazandıysanız ya da derece yaptıysanız da bu şekilde Kant Akademi'den koçluk yapmaya başlayabilirsiniz. Kant Akademi yeni koçlarını arıyor şu anda. Bu tercih yapacak arkadaşların da aklında bulunsun.
Evet. Burası Doçol. Genellikle dans eğitimleri ya da spor aktiviteleri burada gerçekleşiyor. Şu yan tarafında öğrenci faaliyetleri binası var. Orada genellikle etkinlikler düzenleniyor. Kulüp etkinlikleri olsun ya oyuncular özellikle orada çok oyun sergiliyorlar. Çok güzel bir yer. Kesinlikle eğer Boğaziçi'ne gelirseniz en az bir kere bir oyuna gidin.
Tiyatro oyunlarında mı? Evet.
Tiyatro oyunlarına.
Ben henüz gidemedim.
Çok iyiler.
Aynen. Kesinlikle gideceğim ama.
Yani yani kendilerinden ödün veriyorlar ve oyuna gidiyorlar.
Evet. Evet. Erkek yurdu. Erkek yurt binası.
Erkek yurdu. Yani
Hala daha açık olan yurtlardan.
ya herkesin fakülte olarak düşündüğü bir bina aslında.
Evet.
Yani baktığınızda yani bir fakülteden farksız ama orası bir erkek yurdu.
Evet. Altında kulüp odaları var. Şu an kulüp odası mı bilmiyorum.
Hı hı.
Bir değişim yapılacaktı galiba.
Evet, burası Albert Long Hall binası. Benim bir tane dersim olmuştu burada. Ama aslında ders binası değil.
Burada dersi mi oldu?
Ya aynen. Bir tane salonda bir dersim olmuştu. Ama şeydi, matematik ve müziğin uyumuyla alakalı bir piyano dinletisine gitmiştik.
Aa,
Yani aslında matematik dersimizdi. Ama piyano dinletisi yapılmıştı derste. O şekilde bir ders geçirmiştik. Onun dışında sanırım konserler oluyor. Klasik müzik konserleri.
konserler oluyor. Klasik müzik konserleri oluyor ve her bir konserde farklı enstrümanlar oluyor, farklı insanlar oluyor ve gerçekten çok keyifli.
Şimdi bu bina neresi?
Bu Washburn Hall bizim fakülte binamız.
Başlıyorum.
İdari İktisadi Bilimlerin fakülte binası ama içerisinde ekonomi dersleri yok. Bizim binamız Natuk Birkan. <laughs> Ama fakülte binamız burası. Gerçekten çok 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 güzel bina. İçerisi tamamen bembeyaz.
Hayatı yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz.
İçine girelim mi?
Evet evet. Olur, girebiliriz.
Olur, açıktır.
İşletme, politika ve ekonominin fakülte binası. Ama sadece politika ve işletme bölümleri burada. Süper. İnanılmaz serin.
Burada ne dersleri oluyor demiştiniz?
İşletme dersleri ve politika dersleri. Ama benim ekonomi dersim de buradaydı.
Yeşile bakar mısın?
Çağatay City.
City.
Teletabilerin yanına gideceğiz.
Evet.
Harika.
Evet.
Neredeydi ya bu?
Sol tarafta erkek yurdun orada.
Teletabi.
Bir de kahve içebiliriz o tarafta.
Olur.
Dipsy.
Ben biraz acıktım sadece.
Orta kantinden de bir şeyler alabiliriz. Ben limonata alacağım.
Okey.
Hava çok sıcak.
Neredeyiz peki şu an? Hadi orta kantine girelim.
A few moments later.
Orta kantine geldik.
Hadi gidelim.
Aynen. Ayrıca burada ders de çalışabilirsiniz. Ton balıklı sandviçler bence güzel.
Ben hiç yemedim bunlardan.
Ton balıklı sandviç.
Ben sadece limonata alacağım. Aç değilim.
Sandviç yiyelim mi?
<laughs> Şimdi burada geldik. Limonata aldık.
Şuraya yaklaşalım.
Bu bir abi piyano çalıyor.
Sağ taraf piyano odası.
Karşı taraf Ego diye geçiyor. İkisi de içinde kayıt yapabiliyorsun. Bu heykel yeniden doğumu simgeliyor. Özellikle Boğaziçi'lerin Boğaziçi'ne geldiğindeki yeniden doğumunu simgeliyor. Hem kişisel olarak hem de hayat olarak. Özellikle buraya geliyorsunuz. Böyle. Ve yeniden doğuyorsunuz. Evet.
Doğdun mu? Doğdun mu güneşim?
Köpürtmesi anlayamazsın. <laughs> GSK'da genellikle atölyeler oluyor ve yani Güzel Sanatlar Kulübü olduğu için birçok alanda etkinlik düzenliyorlar. Ve bunlara sene içerisinde katılabiliyorsunuz. Ve birçok maddeden birçok sanat eseri yapılıyor. Yani şu an şimdi asıl olan şey tarihi mi? Ama sanatsal şeyler, evet. Bak, şunu gör.
Adam işte Boğaziçi'lilerin ruh halini yansıtıyor.
Evet.
Nasıl? Çok felsefik.
Çok iyi. Yeniden doğmuş. <laughs> Burada bir heykel vardı. Benim çok dikkatimi çekiyordu. Onu kaldırmışlar. Bakın şurada kocaman bir böcek var. Gatto. İspanyolca gatto.
El Gato.
El gato. İtalyanca gatto.
Happy happy happy. Ding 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 ding.
Şey, neden Boğaziçi?
Neden Boğaziçi'ni tercih ettiniz?
Kant Akademi'den koçluk almak size ne gibi faydalar sağladı?
Biraz zor şey çıktı sanırım.
Şimdi de Tevfik Fikret'e misafirliğe gidiyoruz.
Bakalım Tevfik Fikret bizi nasıl Tevfik Fikret'e?
Aşiyan Konağı'na gidiyoruz arkadaşlar. Aşiyan Konağı'na Boğaziçi'nden geçiş yapabiliyorsunuz. Aşiyan Konağı'nı mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Zaten kendisi de Robert Kolej'deki hocalardan bir tanesi diye biliyorum zamanında. Evini de iş yerine yakın olsun diye buraya yapmış. Aşiyan Konağı. Şu an sanırım buradan giriş yapamıyoruz. Gerçekten güzel manzarası var ama yokuş çok yüksek. Yani böyle bir evde yaşasanız siz de şair olabilirdiniz tabii ki de.
Burada yemek yeniyor.
Evet, şimdi yemekhanedeyiz.
Burada.
Yemek saati başladı mı?
Yemek saati burada yarım saat erken başlıyor.
Aa, tamam, hadi yemek yiyelim.
Normalde 4.30'da başlıyor burada. Yani normalde 5'te başlıyor, burada 4.30.
Evet.
Burada yemek yiyorsun.
Evet, burada yemek yiyoruz.
Şimdi tersi. Tabii şurayı tanıtacağım. Şu karşı taraf Bebek yokuşuna iniyor. Çok güzel bir yol. Boğaziçi'ne giderken Boğaziçi'nde olduğunu, İstanbul'da olduğunuzu unutuyorsunuz. Sonra Bebek sahile çıkıyorsunuz direkt. Yani okulu direkt Bebek'e bağlayan bir yol var ve o kadar güzel ki. Kesinlikle görmelisiniz.
Ben oradan çıktım. Ama çıkana kadar canın çıkıyor.
Çıkmak zor. <laughs> Çıkmak zor. Çıkmak zor. İnmek çok kolay. Çıkarken füniküler kullanın.
Çıkmak da güzel ama zor.
Çıkmak güzel de bacak kası yapmak istiyorsanız da yapın.
Mini vlogumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için kısacık bir Boğaziçi turu yaptık. Kalan içeriklerimizi de paylaşacağız. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hepinizi çok seviyoruz.
Ben açım. Nice to meet you açım. Nice to meet you açım. O videoyu bilmiyor musun? Hayır. İşte bir tane adam var, tamam mı işte? Şey diyor. Yabancı birisi "What's your name? What's your name?" diyor. Ondan sonra Türk olan da diyor ki "Açım açım" diyor. O da "Nice to meet you açım" yapıyor. İki tane bounty.
İki tane bounty. Bir tane biskot paralı.
Gökyüzüyü nasıl karşılayacak?